Herkese selamlar. Ayhan Kayan Borsa Hisse Yatırım Ekonomi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta başvuru yapacağımız 3 halka arzdan Batı Ege, GYO ve Cates Elektrik'le ilgili analizlerimi paylaşmıştım. Ve şu an üçüncüsü şeker yatırımla ilgili. Herhangi bir yatırım tavsiyesi vermeden tamamen kendi görüşlerimi ve halka arz bilgilerini sizlere iletiyor olacağım. Çok üzerinde durulması gereken bir halka arz değil, çok küçük bir halka arz. Tabii ki de biz ne anlamda inceleyeceğiz? Sonrasında ne zaman yatırım yapılabilir? Ekleme yapılması mantıklı mı değil mi? Birazcık bu kısımlara bakıp çok üzerinde durmadan geçmiş benzer şirketlerin de performanslarını, taze arzların performanslarını inceliyor olacağız. Şeker yatırım arkadaşlar, Şeker Bankası'nın yatırım tarafı ile ilgili aracı kurum gibi çalışan yatırım menkul değerler AŞ. Şirket son sene karını yükseltmiş, köklü bir şirket. Bakınca 1990'lı yıllarda kurulmuş, 20 senedir var olan bir şirket. Büyüme sağlamış demeyeyim de hani karlılığı yüksek olan bir şirketmiş. Ancak halka arz olarak da bana bir tık pahalı geldi. Neye göre pahalı geldi diyorum. Diğer işte aracı kurum benzer şirketlere göre sanki bir tık pahalı. PD bölü DD olarak uygun bir fiyat. Evet, buna katılırım. Ancak FK olarak birazcık pahalı kaçmış ki burada ben birazcık FK'ya bakarım. Aracı kurumlarda bir trend var. Aracı kurumlar iyi para kazanıyor. Aracı kurumlar Türkiye'de de gelişecekler. Çünkü aracı kurum kullanan yatırımcı sayısı az. Kullandıkça artacaklar. Aracı kurumları sadece işte insanların takaslarından para kazanıyor gibi de düşünmemek lazım. Türlü türlü gelir kolları da var aracı kurumların ki bunları zaten sitelerine girdiğinizde de görebilirsiniz. Trendi olan sektör olarak şeker yatırımı okey verebiliriz. Bundan yana bir sıkıntı yok. Dediğim gibi halka arz bence bir tık pahalı. Daha ucuz olmasını beklerdim açıkçası. O yüzden ekleme kısmında daha dikkatli olmamız lazım. Buna zaten videonun ilerleyen kısımlarında değineceğiz. Katılım endeksine uygun değildir. Hassasiyetiniz varsa T1, T2 vardır. 7 TL'den satışa sunulacak. Satışa sunulan payların arkadaşlar %66'sı gibi şirket kasasına gidecek ve %100 işletme sermayesi. Yani zaten aracı kurum olduğu için orada çok komplike, yani gidip yenilenebilir enerji çatıya güneş camlar koyacağız, güneş enerjisi üreteceğiz gibi bir şey de buradan beklememek lazım. %100 bireysel demiştik. Fiyat istikrarı var. Brüt halka arz gelirinin %30'uyla istikrar sağlanmaya çalışacak. Güzeldir. Halka açıklık oranı %33, iskontosu %20. Halka arz büyüklüğü ise 367 milyon TL. Zaten şirket büyüklüğü de 1 milyar TL arkadaşlar. Yani borsamızda şu an 1 milyar TL'den ucuz. 1 milyar TL civarında kaç şirket? Yani herhalde 20-30 şirket vardır. Tam bilmiyorum ancak Ucuz, borsanın ucuz şirketlerinden biri şeker yatırım olacak. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar kaç lot başvuru gerekir? Buna herhalde 3 milyondan az katılım olabilir çok küçük olduğu için. 2,5 milyon gibi bir katılım bekliyorum. Hani 150 TL, 140 TL, 130 TL, belki 160 TL gibi bir pay düşecektir. 25 lotluk 175 TL'lik bir katılım gayet yeterli olacaktır arkadaşlar. 175 TL başvuru yapacağız. 150 TL'de bize pay düşecek. İlk gün işte 15 TL, ikinci gün işte 29, 30 TL, 31 TL, sonra üçüncü gün 48 TL gibi bir kar olacak. Son zamanlarda gördük ki halka arz geliri düşük oldukça yatırımcı bakmıyor bile. Bu açıdan ne olacak arkadaşlar? Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, hani burada diğer halka arzlarda biraz tedirginle bakmışım ama burada ilk 1-2 gün, 3 gün tavan olmasını tabii ki de bekleyebiliriz. Çok küçük bir halka arz. Sonrasında da duruma bakmak lazım. Ben direkt lafı uzatmadan şunu söyleyeyim. Ben burada ekleme kısmına işte tavandan lot sayımı arttırayım. Ne yapmıştık burada? Mesela MKK'a geldiğimizde arttırmıştık payımızı. Şu an mesela Bekak ve Bors bende bol bol var ve güzel bir ortalamayla yakaladım. Bunları unuturum. Benim için hiç sıkıntı değil. MKK'dan kar da almıştım. Keza Ekos'ta, Bino'da böyle takibimde, Merble takibimde güzel bir fiyata gelirse ama şeker yatırım uzun bir süre takibime girmez bu fiyattan. Çünkü dediğim gibi bakınca burada çok güzel bir info var. Hani illa aracı kurum ekleyeceksem gider info alırım diyorum. Tabii ki de kendi görüşümü yanılabilirim. Burada gider şeker yatırım 20 tavan yapar, 30 tavan yapar ya da uzun vadeli çok güzel kazanır, iyi karlar elde eder bilemem. Tamamen kendi görüşlerimi söylüyorum. Hadi o zaman son zamanlardaki aracı kurumlar ne yapmış onlara da kısaca bakalım. A1 Kapital oransal ve büyük bir halka arzı. 3 tavandan sonra arz fiyatında altında 3-5 gün geçirdi. Sonrasında da buradan güvenenlere 2x kazandırdı. Şu an için ise bakarsak da bir geri çekilme yaşadı ve arz fiyatından da hesaplarsak neredeyse enflasyonunu bile yenemeyecek kadar bir kar elde etti anca A1 Kapital. Yani neredeyse enflasyon kadar bir kar elde etti. Ama Tera'ya bakalım. Tera küçük bir halka arzı arkadaşlar. Bakın burada üstüne basa basa söylüyorum, küçüktü. Minik bir halka arzı ve ne yaptı arkadaşlar? O zaman trend de bir başkaydı. Borsanın yükseliş zamanlarında çıktı. Tavan serisinden sonra geri çekilmeler yaşadı. Ve halka arz fiyatından %360 kadar yükseldi. Hatta şöyle geri çekilenlerin karına kadar geri çekildiğinde güvenenler de parasını 2-2,5'a katladı. Birikim Varlık, o da ufak minik bir halka arzı arkadaşlar. Ve bu minik halka arzımızda neredeyse arz fiyatına geri çekilme yaşamıştı Mayıs ayında ve Mayıs ayında buralardan güvenen, bu desteğe güvenenler arkadaşlar parasını neredeyse 3'e katladı. Yani bu bir trend de olduğunu kabul etmemiz lazım. Şeker yatırım da küçük bir halka arz. Yani burada ne olacağını bilemeyiz. O yüzden de bu halka arzı tabii ki de bir çay kahve parası almak için işte ya da multi çok hesapla girenlere önerebilirim. Benim radarıma tekrardan nasıl girer? İşte ben de bu tarz mesela işte 7 TL'den çıktığını düşünelim.
7 TL'den çıktı. İşte 10'lara çıktı diyelim ve geri geldi. Tekrardan artık 5'lere 6'lara gelirse benim radarıma girebilir. Yani bunun dışında şu piyasada benim radarıma şu faiz ortamında anca böyle girebilir arkadaşlar. Bu benim kendi görüşümdür. Söyleyeceklerim bu kadar. Çok lafı uzatmaya gerek yok. Twitter'da günlük olarak tavan serilerini paylaşıyorum. Gelebilirsiniz. Videonun açıklama kısmında Telegram kanalım var. Gelebilirsiniz. Onun dışında geçen bir tweet atmıştım. Hemen ona bakayım. Eğer kripto borsalarının üyeliğiniz yoksa şu tweet okumanızı öneririm. Hatta Bybit'in yeni kampanyası da var. Fire ile ilgili. Hani hiç üyeliğiniz yoksa arkadaşlar sadece üye olarak 5-10 bin TL kazanabilirsiniz. Ayrıca bu tweet'i RT'den bir kişiye de 1500 TL hediye edeceğim. Bunlara da bakabilirsiniz. Bu tweet'in de linkini koyarım videonun altına diyeyim. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.